Tabii, sana ödeme de yaparım diye ekledi Karina. Thorne bir kez daha kadının gözlerine baktı. Karina o bakışlardaki gururu görebiliyordu. Yıllardır göremediği bir şeydi bu. Sadaka istemem dedi Thorne. Karina bir kahkaha attı. Vermem ki zaten. Sana ödeyeceğim her kroneri hak etmen için elimden geleni yapacağım. Tamam o zaman. Belki de işler yolunda gider. Thorne dudaklarını büzdü. Karina için çalışma fikri kulağa oldukça çekici geliyordu. Ayrıca çocuğa erkekliğe adımını atarken yardımcı olma fikrinden de etkilenmişti. Kendi haline bırakılmış olma seçeneği bir yol değildi belki ama denemeye değeceği kesindi. Bir zamanlar sahip olduğu yetenekleri artık kullanmasam da onları başka birine öğretme şansı sahip olacağım diye düşündü. Bu da yeniden bir işe yarayacağı anlamına geliyordu. O ana dek kendini yeterince işe yaramaz hissetmişti. Bir şey daha var diye ekledi Karina. İçkiyi bırakman gerek. Bu konuda taviz vermeyeceği sesinde anlaşılıyordu. Thorne bir an tereddüt etti. Bazen kolum çok acıyor dedi. Ama Karina çok katıydı. Bunu duyduğuma üzüldüm ama kolunu kaybetmeden önce de acılı anlar geçirmiş olduğundan eminim. O zamanlar acıyla başa çıkmasını bilmiştin. Haklısın diye kabullendi Thorne. Öyleyse bundan sonra da başa çıkmak zorundasın, içkiye sarılmadan. Thorne derin bir nefes aldı. Sanırım o kadarını yapabilirim dedi kararlı bir sesle. Karina adama gülümsedi. Yapabileceğinden eminim dedi. Öyleyse bugün şu ek binaya bir göz atalım. Eli yüzü düzgün birkaç hale getirdikten sonra taşınırım. İşte o zaman bana benden istediklerinin bir listesini verebilirsin dedi. Hepsinden önce yapmamı istediğin bir şey daha var, dedi Karina. Thorne'un meraklı gözlerinin üstüne çevrilince tartışmaya mahal vermeden bir sesle banyo yapman gerekiyor. Adam akıllı bir banyo hem de. Bu olaylar altı sene önce yaşanmıştı. Yani Hal'ın babasını hayatını kaybettiği baskından bu yana tam on iki sene geçmişti ve Hal da altıncı yaşını bitirmek üzereydi. Thorne bu süre zarfında Karina'nın hanın demirbaşlarından biri haline gelmişti. Ana binanın arkasındaki ek binaya taşınmış ancak Karina'ya bakılırsa mekanı eli yüzü düzgün bir hale getirme fikri bir başka bahara kalmıştı. Thorne çatıdaki birkaç akıntıyla duvarlardaki büyük delikleri onarmıştı ama ek bina kıyafet ve eşyaların darmadağın bir halde durmakta olduğunu karanlık, ürkütücü bir mağarayı andırmaya devam ediyordu. Kişisel temizliğe gelince her ne kadar bir miktar iyileşme göstermiş olsa da Thorne'un önünde daha uzun bir yol vardı.
Eskiye göre on kat daha temizim diye gururla ilan etmişti. Karina yılda bir kez banyo yapmak yerine ayda bir kez banyo yapmaya başlamanın hiç de övünülecek bir yanı olmadığını dile getirmişti. Fazla kirlenmiyorum ki, banyoyu kirlenen insanlar yapar diye mırıldanmıştı Thorne. Zaman zaman özellikle de eksik kolunun acısından zonkladığı gecelerde konyak fıçısının onu kendisine çektiğini hissediyordu. Ama bu çağrılara karşı koymuş ve galip gelmişti. Karina'nın kendisine ikinci bir şans vermiş olduğunu ve bunu bir daha yapmayacağının farkındaydı. Han'ın gündelik işlerine kendisini kaptırmıştı artık ve eski günlere dönmeyi göze alamazdı. Tatmin edici bir işi vardı. Özellikle de artık işe yaramadığını inanan eski bir deniz kurdu için ağır baltasını sol eliyle kolayca savurarak ateş için odun kesiyordu. Handaki bakım ve onarım işleriyle ilgileniyor, gün sonlarında yüreği faydalı bir iş yaptığına, birilerine faydası dokunduğuna dair tatmin hissiyle doluyordu. Bu vasıfsız işler bir savaşçı olmanın manevi doyuruculuğuna sahip değillerdi belki. Ama huysuz bir sarhoş olmaktan çok daha iyi olduğu kesindi. En önemlisi de büyüme çağındaki Hall'un hayatı bir parçası olup çıkmıştı. Hall'un coşku ve enerjisiyle, hayal gücüyle, yaratıcılığıyla hayrandı. Çocuğun el aletleri ve tahta işçiliği konusunda doğal bir yeteneği vardı. Thorne da zamanını marangozluk yaparak geçirmişti. Elini kaybettiği için doğal olarak artık eskisi kadar ince işler yapamıyordu. Ama Erak'ın eski alet takımını sakladığını öğrenmiş ve aletleri çocuğa verip sabırla her birini keser, tornavidalar, bıçaklar, burgazlar, marangoz rendeleri ve minik şekillendirme baltalarını kullanmasını öğretmişti. El, kaliteli el aletleri ve Thorne'un eğitmenliği ile Hal doğal yeteneğini gerçek bir zanaata dönüştürmüştü. Bunun bir sonucu olarak da yaşlı deniz kurdu Hall'un eserleriyle ortak olmuştu. Hal her geçen gün daha yetenekli bir zanaatkara dönüşüyordu. Thorne'un dahilik sınırlarında dolaştığına inandığı yaratıcı bir zekaya sahipti. Zihninde bir şeyler canlandırıyor, yeni yöntemler tasarlıyor diye birçok kez açıklamıştı Thorne. Ardından da fikirlerini gerçeğe dönüştürüyor diye ekledi. Bir kova daha uzatsana, dedi Thorne. Hal annesinin mutfağındaki bir merdivene çıkmış, suyla dolu kovaları geniş bir fıçıya boşaltabilmek için yan dönmüştü. Yaşlı deniz kurdunun uzattığı ağzına kadar dolu diğer kovayı alarak omuz hizasına dek kaldırdı. Bu sırada Thorne'un tek kolu olmasına rağmen kovaları kendisine uzatırken en ufak bir zorlanma belirtisi bile göstermediğini fark etmişti. Kovanın içindeki su yarı yarıya dolu fıçıyla boşaltırken fıçıdan uğursuz bir gıcırtı geldi. Thorne'un kaşları çatıldı. Bu da neydi dedi şüpheyle.
Hal boş kovayı yaşlı deniz kurduna uzatarak umursamaz bir el işareti yaptı. Bir şey değil. Tahtalar fıçının yeni ağırlığına alışarak yerlerine oturuyor. Ne hissettiklerini anlayabiliyorum dedi Stick. Mutfak bahçesindeki kuyudan iki kova su daha doldurarak içeri girmişti. Bunlardan daha ne kadar lazım? Stick, Hal'ın en yakın arkadaşıydı. Aslına bakılırsa, Thorn'u saymazsa Hal'ın tek gerçek dostuydu. Diğer Skandiyalı çocuklar Hal'ı dışlamayı tercih ediyor, kendisi melez ve annesi eski bir köle olduğu için onunla alay ediyorlardı. Ama bunu asla Stick yanındayken yapamıyorlardı. Stick, iri yarı kaslı bir çocuktu ve beklenmedik anlarda öfkelenmesiyle ünlüydü. Diğerleri de bu yüzden onun yanında dikkatli davranmayı tercih ediyorlardı. Fıçıdan berbat bir gıcırtı daha yükseldi. Bunun tahtalardan geldiğine emin misin dedi Thorn. Hal, Thorn'a sabırsız bir bakış fırlattı. Boş ve kuru fıçılar içleri doldurulunca yeni ağırlıklarına bu şekilde alışırlar. Tahtalar genişliyor ve bölmeler birbirinin üstüne biniyor. Sen diyorsan inanırım dedi Thorn. Benim geçmiş tecrübelerim çok daha içi dolu fıçıları ka- kapsıyor. Fıçıları boşaltmak konusunda payına düşeni yapmışsın diye duydum, dedi Stick. Thorn'un eleştiri değil şaka yaptığını anlaması için sırıtmayı da ihmal etmemişti. Thorn, oğlanın bu yorumunu düşünceli bir ifadeyle karşıladı. Doğru dedi ve geçmişteki aşırılıklarından pişman olduğunu belli edercesine başını iki yana salladı. Fıçı, Hal'ın en yeni icadıydı. Annesinin mutfağına bir su tesisatı kurmaya karar vermişti. Zikzaklar çizen bir boru fıçıdan mutfak tezgahına kadar uzanıyordu. Fıçının dibindeki bir tıpa suyun borudan geçerek lavaboya inmesini sağlıyordu. Karina'nın ona kuşkuyla baktığını fark etmeden artık kuyudan su çekmene gerek kalmayacak demişti annesine. Thorn fıçıyı sabahları doldurabilir. Tüm malzemeleri atölyesine hazırlamış ve Karina'nın on kilometre kadar ötede bulunan sahildeki bir pazara gideceği günü beklemişti. Ardından da Thorn ve Stick'i çağırarak yeni su tesisatını kurmaya başlamıştı. Fıçıyı önceden mutfak duvarındaki yüksek bir noktaya oturtmuş olduğu destekli bir rafın üstüne yerleştirip boruları taktıktan sonra kuyudan çektikleri kovalarca suyu doldurmaya başlamışlardı. Fıçının artık yarıdan fazlası doluydu ve sabırsızlanmaya başlıyorlardı. Haydi bir deneme yapalım diye önerdi Thorn. Yeni su şebekesinin nasıl çalıştığını görmek için can atıyordu. Fıçı tam da o anda kendisinden söz edildiğini anlamış gibi Thorn'u endişelendiren gıcırtılardan birini daha koyuverdi. Thorn'un bakışları başını sabırsızca iki yana sallayan Hal'a kaydı. Tahtalar yerine oturuyor dedi çocuk. Hepsi bu. Öne çıkarak borunun ucuna geniş bir leğen yerleştirdi. Tıpanın bir tarafına tutturduğu ipi asılıp çevirdi. Biraz ani hareket etmişti ve tahta mandal itiraz edercesine gıcırdadı. Fıçıdan dışarı akan suyun yumuşak sesi duyuldu. Zikzaklar çizerek ilerleyen su nihayet borunun alt ucunda akmaya ve leğeni doldurmaya başladı. Stick ve Thorn alkış tutmaya başladılar. Hal'ın ağzı kulaklarındaydı. İşe yarıyor dedi muzaffer bir edayla.
Bu tür tepkinin esasen düzeneğin ve işe yaramayacağına korktuğunu belli ettiğini fark ederek daha soğukkanlı bir sesle "Evet, harika, harika bir iş çıkardık, tam da düşündüğüm gibi" diye ekledi. Leğen dolmak üzereydi. Tıpayı kapatacak olan ikinci sicime uzandı. Sicim sıkışmıştı. Tıpa dönmeyi reddediyordu. Su artık leğeni doldurarak masaya damlamaya başlamıştı. Hal sicimi biraz daha kuvvetli çekti. Tıpa sıkışmakta direniyor, su akmaya devam ediyordu. Masanın kıyısından mutfak zeminine de akmaya başlamıştı artık. Hal ipi bir kez daha sertçe çekti. Bir başka gıcırtı daha duyuldu. Thorne şüpheyle kaşlarını çattı. Tahtalar hala yerleşiyor sanırım. Hal duvar kirişlerini, deliklerini aceleyle açarken bir tanesini atlamış, rafın ve fıçının yan tarafını koruyan çivi ahşap kolonlara saplanmamıştı. Yalnızca güçsüz alçı kaplama sayesinde ayakta duruyordu. Fıçının ağırlığı arttıkça çivi de yerinden iyice çıkmıştı. Fıçının üstünde bulunduğu raf yavaş yavaş yan yatmış, kulaklarını dolduran gıcırtıları çıkarmıştı. Artık sadece güçsüz sıva tabakası tarafından yerinde tutuluyordu ve Hal tıpayı çevirmek için yaptığı son denemeyle de yerinden çıkmıştı. "Dikkat et!" diye bağırdı Thorne. Hal'ın gömleğinin önünden yakaladı ve devrilen fıçının altında kalmaması için masanın üstünden çekip aldı. Yan tarafta duran Stick tiz bir çığlık atarak kendisini kafa üstü sağlam masanın altına attı. Fıçı büyük bir gürültüyle masanın kenarına çarparak parçalandı. Tahtalar ve demir kasnaklar dört bir yana dağıldılar. Fıçının içindeki yaklaşık otuz kovalık su da dalga halinde mutfak zeminine boşalmıştı. Masanın altındaki Stick üstüne dökülen suyun ağırlığı nedeniyle boğulurcasına bir çığlık kopardı. Borular ve ek yerleri de fıçıyı takip ederek masanın üstüne ve mutfak zeminine düşüyor, tıngırtılarla parçalarına ayrılıyorlardı. Thorne'un demir pençesiyle yakasından tuttuğu Hal, kim bilir birkaç akşam boyunca üzerinde uğraştığı harikulade icadının saniyeler içinde yerle bir oluşunu dehşet dolu bakışlarla izliyordu. Mutfak fıçı tahtaları, kasnaklar, boru parçaları, raf kıymıkları ve tüm zemini kaplayan su ile dolmuştu. Rafın tutturulduğu duvarda alçı kaplamanın yırtıldığı noktada kocaman bir delik açılmış, alttaki kirişlerden açığa çıkmıştı. Demir fıçı kasnaklardan bir tanesi düşüşün ardından kendi etrafında dönmeye başlamıştı. Harap olmuş mutfağın zemini düzensizce dönüyor, tuhaf tıngırtılar çıkartarak bir köşeden diğerine gidiyordu. Masanın diğer tarafında Stick şaşkın suratı belirdi. Sarı saçları ıslanmış, gömleği sırılsıklam olmuştu. Fıçının tahtaları artık yerlerine iyice oturmuştur herhalde dedi Thorne. Karina pazardan eve dönmek için tam da o anı seçmişti. Hall'u cesaretlendirmemelisin Thorne dedi. Ekmek yapmak üzere hamur yoğuran Karina, Thorne'un bir dizi daha üstüne çökmüş, Budadığı odunları fırına atıyordu. Belli belirsiz gülümseyerek başını iki yana salladı. Elimde değil dedi. O kadar coşkulu ki enerjisini çocuğun fikirlerini gerçeğe dönüştürmek için harcıyor. Bu işlere gereğinden fazla enerji harcıyor dedi Karina sertçe. Haftaya kardeşlik eğitimine başlayacak. Bu tür saçmalıklarla aklını dağıtmaması gerek. Unla kaplı elini mutfak boyunca gezdirdi. Önceki günkü karmaşadan geriye yalnızca tezgahın üzerindeki duvarda yer alan taze alçı yamaları kalmıştı. Hall, önceki gün öğleden sonranın büyük bir kısmını bir süpürge sapına geçirdiği yassı, tahta bir sopayla mutfağı paspaslayıp zemini kaplayan suyu dışarı akıtarak geçirmişti. Paramparça haldeki kıymık, tahta, boru ve kasnakları dışarı atarak devrilen rafın duvarında açmış olduğu devasa delikleri sıvamıştı. Sıva kuruduğunda da duvarı boyama işini de üstlenecekti. Ne zamanı ne de enerjisi kalacak zaten dedi Thorne. Kardeşlik eğitimini bütün gününü alacak. İyi de olacak diye kısık bir sesle mırıldandı Karina. Thorne, odun küfesinin yanında çömelip beklemekten vazgeçerek ayağa kalktı. Elinin tersiyle belini bastırarak hafifçe inledi. Böyle eğilip kalkmalı işler için yaşlanıyorum dedi. Karina hamur yığınını yumrukları ve avuç içiyle ezerek ekledi. Bunu yalnızca senin hayatını kolaylaştırmak için yapıyordu biliyorsun. Sana sürpriz yapmak istiyordu. O konuda başarılı olduğu kesin dedi Karina. İyice mıncıkladığı hamuru bir kasenin içine koydu ve kasenin ağzını örtüyle kapattı. Ben sadece mutfağımı yerle bir etmenin hayatımı nasıl olup da kolay bir hale getireceğini merak ediyorum. Masaya yeniden un serperek içi oyuk bir tepecik oluşturdu. İyi bir fikirdi aslında diye hafiften itiraz etti Thorne. Sadece basit bir ayrıntıyla terslik yaşandı. Karina işini bırakarak Thorne'a bir bakış attı. Planlarında bir terslik yaşanınca hep böyle söyler zaten. Ama her zaman terslik yaşanmıyor dedi Thorne. Çocuğun gerçekten çok iyi fikirleri var. Yemek salonu için tasarladığı ısıtma sistemi dahiyaneydi. Karina başıyla gönülsüzce onayladı. Haklısın sanırım. Ben yalnızca felaketle sonuçlananları hatırlamayı tercih ediyorum. Özellikle de mutfağımı su içinde bırakanları. Oya su ve süt karışımından bir miktar döktükten sonra yanlarını kapattı ve onu kalın bir hamur haline getirmek üzere elleriyle yoğurmaya başladı. O iyi bir çocuk dedi Thorne. Dünkü karmaşayı temizleyerek iyi iş çıkardı. Ayrıca sırf senin gönlünü almak için handa bütün gün bedavaya çalıştı. Kalbi çok temiz, içinde hiç kötülük yok. Karina iç geçirerek hamuru yoğurmaya başladı. Biliyorum Thorne. Ben yalnızca onun adına endişeleniyorum. Bu sabah nerede olduğunu biliyor musun? Dedi. Thorne küfeyi açarak fırına birkaç parça daha odun attı. Karina'nın ekmeği pişirebilmek için sıcak bir fırına ihtiyacı olduğunu biliyordu. Tekneyle uğraşmak için Stig'le Birchleaf deresine gideceklerini söylemişlerdi. Karina derin bir iç geçirdi. Ah, şu tekne yok mu? Ne tekneymiş mübarek. Son zamanlarda bütün boş zamanını ona harcıyor. Sence fikri işe yarayacak mı?
Yaramaması için bir neden görmüyorum. O tür yelken donanmalarını eskiden sakin denizde rastlamıştım. Thorne sırıttı. Ayrıntıları doğru tutturduğu sürece başarılı olacaktır. Bir tekne söz konusuyken ayrıntıları doğru tutturmazsan, dedi Karina, genellikle teknen batar ve boğulursun. Hamura yeni bir gayretle saldırdı. Thorne, onun bu becerikli hareketlerini birkaç saniye izledikten sonra sahip olduğu tek eline dalgın bir bakış attı. Ben de deneyebilir miyim şunu diye sordu. Karina bakışlarını yukarı kaldırdı. Thorne'un daima tek eliyle becerebileceği işlerin peşinden koştuğunu biliyordu. Başıyla onayladı ve ellerini önüne silerek kenara çekildi. Thorne'un elini bir göz atınca bir anda kaşları çatıldı. Önce ellerini yıka diye talimat verdi ve hemen sonra çoğul konuştuğunu fark etti. Ancak Thorne sözlerinden alınmamış gibi duruyordu. Kabın içine su dolu bir kesik sağ kolunu yardımıyla sol elini yıkadı. Karina'nın başıyla verdiği onay üzerine hamuru ezip çiğnemeye, avuç içiyle düzleştirip güçlü parmaklarıyla kendi üstüne kapatmaya başladı. Baştaki acemice hareketleri yerlerini hızla ahenkli bir tempoya bıraktı. Karina un, su ve mayadan oluşan bir diğer oyuk hazırlayarak üçüncü ekmeği yoğurmaya başladı. Birkaç dakika sessizce bu şekilde devam ettikten sonra Thorne, hamuru geniş bir top haline getirerek bir kaba yerleştirdi. Sonucu gözlemleyerek yapabileceği bir başka iş bulmuş olmanın tatminiyle başını salladı. Çocuğun durumu iyi Karina. Endişelenecek bir şey yok dedi. Karina yine bakışlarını kaldırdı. Perçemlerinden biri gözlerinin önüne düşmüştü. Hamuru ellerine şöyle bir baktıktan sonra önünü daha iyi görebilmek için hafifçe yukarı doğru üfledi. Ben bir anneyim Thorne. Endişelenmek benim işim. Ama olsun. Stick, Hall'un yanında olmasına sevindi diye ekledi. En azından bir tane arkadaşı var.